Ameliyata aldılar, bekliyoruz Enis'i.
Ay ciddi bir şey yok değil mi Pervin'im?
Yok, dizine acil bir müdahale gerekiyormuş. Onun dışında bir şey yok.
Ay var. Nazar var bu kızda vallahi bak. Ya başına gelmeyen kalmadı garibimin ya. Neyse siz e, ameliyattan çıkınca bana hemen haber verin tamam mı güzelim? Geçmiş olsun şimdiden. Bak sen de dikkat et kendine oralarda.
Tamam canım, görüşürüz.
Baştan alıyorum olayı. Siz arabayı kullanıyordunuz, birlikteydiniz. Karşınıza bir köpek çıktı. Siz de hakimiyetinizi kaybettiniz. Direksiyonu öyle çevirdiniz, kaza oldu. Böyle mi oldu?
Öyle oldu.
Peki anlamadığım bir şey var. Az önce de ben cevabını alamadım. Suna'nın sabahın köründe senin arabanda ne işi vardı?
Gerçekten neler oluyor? Bize de anlatmak ister misiniz?
Ya bir darlamayın adamı da anlatsın. Biz Suna'yla arabadaydık çünkü.
Suna Doğan'ın yakınları değil mi?
Evet, evet doktor bey. Kızım iyi mi?
Birazdan odaya alıyoruz. Her şey yolunda. Zaten dizinde bir problem varmış sanırım. Üzerine bu kaza yaşanınca e, duruma artroskopi ile müdahale ettik. Bir süre evde yatması gerekecek. Yarın taburcu olur. Biraz kendine gelsin, görebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evde yatması gerekiyor diyor doktor.
Ben bakarım kardeşime vallahi evde.
Ya dizi kötüydü zaten, iyice kötü oldu.
Aa, böyle şeyler düşünmeyin. Daha beteri de olabilirdi. Çok şükür, buna da şükür.
Çok şükür, çok şükür. Morali bozuktur onun şimdi. Canı da çok yanmıştır kardeşim.
Bu. <laughs> Uçuyorum kız, niye böyle bu? Ha?
Narkozun etkisi birazdan geçer.
Ha. <gasps> Sen benim sevgilimi gördün mü?
Yo, görmedim.
Ay görmen lazım. O kadar yakışıklı ki. Upuzun boylu, yeşil gözlü falan. Biz evleneceğiz.
Ne güzel, mutluluklar.
Sağ ol, mutluluklar tabii. O kadar mutlu olacağız ki. Adı da şey... Adını hatırlamıyorum. Adı yok. Ama seni düğüne mutlaka bekliyorum. Düğüne mutlaka gelmen lazım, tamam mı? Adını bir türlü hatırlayamadım ya.
Kuşum. Oh. Ablam iyi misin?
Oy oy oy.
Ay.
Kimler kimler gelmiş ya. Hadi bakalım oturmaya mı geldik çocuklar?
Bu ne ya? Ne yaptınız kardeşime?
Anestezinin etkisinde şu anda. Birazdan kendine gelir.
Sus kız. <laughs> Neler yapmadık ki? Oy mezeler, yemekler ve pasta tabii ki.
Ama yani bu böyle olmaz ki. Buna bir şey yapmanız lazım.
Annem.
Sunam.
Güzel annem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel miyim?
Çok güzelsin. Geçmiş olsun.
Ben
Geçmiş olsun bir tanem.
telli duvaklı gelin oldum. Sen de buradasın. Daha ne isterim ya?
Uçmuş bu.
Neyse acı çekmesinden iyidir en azından.
Damat bak bu. Sen neredesin ya? Ben seni arıyorum saatlerdir.
Buradayım Suna.
Bak bu benimkisi. Yakışıklı, uzun boylu. Oy, gel öpeyim seni gel.
Saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Ama benim damadım.
Aa, biz, biz çıksak mı acaba, ne yapsak, şey yapsak?
İsterseniz biraz sonra gelin.
Babacığım. Ya insan kızının düğününe geç gelir mi?
Yok kızım geldim, geldim. Buradayım ben, geldim.
Seni çok özledim.
Ben de, ben de seni güzel kızım, ben de seni.
O zaman hepiniz buradaysanız. Haydi bakalım düğün pistine ya. Beni de tutmayın ha. Mutlu günüm oynayalım şıkıdık şıkıdık.
Hastamız dinlensin biraz.
Tamam hadi yorma kendini, çıkıyoruz biz.
Suna, Suna buraya bir öpücük at. Bir de dans et şimdi. Dans et, dans et. Devam, devam.
Şıkıdık şıkıdık. Düğün günüm. Düğündeyim.
Hastamız dinlensin biraz.
Tamam dinlen ama, tamam mı?
Hadi bakalım. Oynayın oturmayın ha.
Suna, Suna buraya bir öpücük atsana.
Ya. Ya tamam komik, okey tamam izlemeyelim her gün. Bıktım yeter ya Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Şu sondaki bak göbek atışına bak.
Şıkıdım şıkıdım.
Ay tamam. Bir de gösterirseniz gerçekten ikinizi de öldürürüm. Zaten canım sıkkın yattım kaldım burada.
Tamam sen de artık sıkma canını, geçecek işte.
Ay evet sabret birazcık. Hani rahatlatmadık kızım ya. Düzeleceksin.
Hayır tam iyileşiyorum daha iyiyim derken bir de kaza çıktı başıma ya. Şanssızlık.
Güzel konuya girdi. Güzel konu. Bunlar sevdiğimiz konular. Ee, evet bir kaza gerçekleşti ve sen Nejat'ın arabasındaydın. Anlat bakalım.
Bak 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 nasıl kaçırıyor gözlerini Saniş.
Ay göz falan kaçırmıyorum. Konu niye buraya geliyor ben onu anlamadım.
Ay evet niye buraya geliyor konu? Allah Allah. Benim de saçmalığım yani. Ya çünkü ayrıldığın adamın evine gidiyorsun. Sabaha kadar orada kalıyorsun. Sabah arabaya biniyorsunuz. Kaza yapıyorsunuz. Bu çünkü her gün olabilecek. Çok sıradan bir şey yani. Ben de niye buraya getirdiysem konuyu artık.
Söyledim ya sana abla her şeyi anlattım ya.
Yani bütün gece sadece konuştunuz. Başka hiçbir şey olmadı. O kadar mı?
Evet.
Sonunda da e, en mantıklısının ayrılık olduğuna kanaat getirdiniz peki.
Evet öyle oldu. Her şeyi anlattım. Tekrar tekrar anlatmak zorunda değilim bence. Bırakın beni rahat ya.
Ay tamam bir şey demedim. Öf, kalkıyorum işime gücüme gidiyorum ben de hadi.
Ben de şirkete gidiyorum.
Ta anlatma kimseye olur mu kazayı mazayı?
Kime söyleyeceğim ya? Sen kalabilecek misin yalnız?
Kalırım kalırım. Annem gelecek zaten. Siz işinize bakın.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Oh.
Hikayede boşluklar var Nejat Bey.
Hayır, yine mi aynı hikaye?
Yani sonradan düşündüm. O akşam ayrılırken pek bir neşeliydi. Hiç Suna'yla ayrılık konuşması yapmaya gider gibi değildin yani. Hatta düşünüyorum, onunla buluşmaya gittiği için neşeliydi demek ki diyorum.
Öyleydi. Çözeriz sanmıştım. Konuştuk ama olmadı. Ayrılmaya karar verdik.
Peki, öyle olsun.
Ya sen niye beni sorguya çekiyorsun Hayri? Kendi söküğünü diktin mi?
Ha yo. Nuh diyor, peygamber demiyor vallahi.
O zaman benim ilişkime kafa yoracağına kendi ilişkine kafa yor. Hı? Hı. Bu arada Sunay'la kaza yaptığımızı sakın Aylin'e söyleme.
Hayırdır, sürekli bunları söylüyorsun. Hayrola yani ailenle işler ciddiye mi bindi?
Hayri.
Eğer bir oy kullanma hakkım varsa olmamasından yana kullanıyorum. İyi tamam tamam ben kendi ilişkime bakıyorum. Ha bu arada Suna nasılmış peki?
Gayet iyi. İşte kazada dizine darbe aldığı için dinlenmesi gerekiyor sadece.
Ne olmuş Suna? Kaza mı geçirmiş?
Öyle sessiz sessiz gelinir mi? Korkutuyorsun beni. Nerede benim günaydınım hem?